Selamlar TeknoAlt ailesi. Bugün sizlerle birlikte uygun fiyatlı R G B aydınlatmalı bir oyuncu kulaklığına yakından bakıyoruz. Havit Gamenote H iki bin kırk D modeli. Hem tasarımına hem ses kalitesine hem de mikrofon performansına detaylı şekilde değineceğiz. Hadi başlayalım. İlk olarak tasarımdan bahsedelim. Bu modelin en dikkat çeken kısmı tabii ki de R G B aydınlatması. U S B üzerinden güç alıyor ve gerçekten masada şık bir görüntü oluşturuyor. Kafa bandı yaylı yapıda, bu da kafaya göre otomatik ayarlanmasını sağlıyor. Kulak petleri yumuşak ve uzun kullanımlarda rahatsız etmiyor. Malzeme olarak plastik ağırlıklı ama bu fiyatına göre, e, beklenenden daha sağlam hissettiriyor. Gelelim ses kısmına. Bas seviyesi gayet iyi. Özellikle oyunlarda patlama sesleri ve silah seslerinde bunu fark ediyorsunuz. Orta ve tiz sesler çok net olmasa da bu fiyata göre oldukça yeterli. Zaten bu kulaklık bandında en uygun kulaklıklardan birisi kendisi. Ses seviyesi yüksek, dış ortam seslerini de büyük ölçüde engelliyor. Ayrıyeten kulaklık dışarıya çok da ses vermiyor. Bu açıdan beğendim kulaklığı. Mikrofon kısmına geldiğimizde genel olarak anlaşılır bir ses veriyor. Ancak bu kulaklıkta mikrofonun hassasiyeti biraz fazla. Yani arka plandaki sesleri de alabiliyor. E, kısaca arkadaşlarınızla sohbet ederken sorun yaşamazsınız. E, fakat yayın yapmayı düşünüyorsanız ekstra bir mikrofon tercih etmeniz daha iyi olur. Toparlamak gerekirse, e, bu model R G B ışık olsun ve uygun fiyatıyla tam bir fiyat performans kulaklığı. E, bizim de zaten bu konseptimiz fiyat performans üzerinden gidiyor. Yeni başlayan oyuncular veya bütçesini zorlamadan şık bir kulaklık arayanlar için gayet mantıklı bir seçenek. Eğer mikrofon kalitesi çok önemli değilse bu model işinizi fazlasıyla görebilir. Şu anki sesimi kulaklığın mikrofondan alıyorsunuz. Ortam sesini biraz, e, veriyor ama bu fiyata göre gayet güzel bir mikrofon. E, daha fazla inceleme videosu için kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, hoşça kalın.